onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş beş Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yetmiş beş. Magmadan çıkan eriyik haldeki malzemenin soğuyup katılaşmasıyla granit, gnays, bazalt ve tüf gibi magmatik kayaçlar oluşur. Magmatik kayaçlar, çeşitli faktörlerin etkisiyle ufalanarak küçük parçalara, tortullara ayrışır. Ayrışma sonucunda oluşan bu küçük parçalar birikme alanlarında, jeosenklinal, birikip taşlaşır ve tortul kayaçları meydana getirir. Gerek magmatik kayaçların gerekse tortul kayaçların bazıları, yüksek sıcaklık ve basınç altında değişime uğrar, başkalaşım kayaçlarına dönüşür. Oluşan bu üç farklı kayaç türü ya tekrar ayrışır, çözülür, tortul ve başkalaşım kayaçlarını oluşturmak için döngüye devam eder ya da levhaların magmaya batmasıyla eriyerek magmaya karışır ve magmatik kayaçları oluşturur. Bu sürece kayaç döngüsü adı verilir. yirmi ikinci ve yirmi üçüncü soruları yukarıda verilen metne göre cevaplayınız. yirmi ikinci kayaç döngüsü ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Başkalaşım taşları, bazı magmatik ve tortul taşların değişime uğramış halidir. B. Tortul kayaçlar, magmatik kayaçların ayrışması ve jeosenklinal alanda birikip katılaşmasıyla da oluşur. C. Her üç kayaç türü de döngüsel hareket içerisinde yer alır. D. Yeryüzünde en yaygın olan kayaçlar, başkalaşıma uğramış olanlardır. E. Kayaçlardan ayrışan malzemenin, tortulların, bir kısmı levhaların magmaya batmasıyla eriyerek magmaya karışır. Cevap D. yirmi üçüncü Aşağıdaki kayaç türlerinden hangisinin oluşumunda magmatik süreçler etkili olmamıştır? A. Granit. B. Kömür. C. Gnays. D. Tüf. E. Bazalt. Cevap B. yirmi dördüncü Aşağıdakilerden hangileri Senozoik'te meydana gelen durumlardan değildir? A. Petrol ve tuz yataklarının oluşumu. B. Şiddetli volkanik olayların yaşanması. C. Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu'nun oluşumu. D. İlk kıta çekirdeklerinin oluşumu. E. Yeryüzünde taş kömürü yataklarının oluşumu. Cevap E. yirmi beşinci Aşağıdaki görselde iki okyanusal levhanın birbirinden uzaklaşması gösterilmiştir.
Bu durumda I. Okyanus hendekleri. iki. Okyanus ortası sırtlar. üç. Kıvrımlı ve kırıklı dağlar. Oluşumlarından hangilerinin meydana gelmesi beklenir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I iki. E. I üç. Cevap B. yirmi altıncı Türkiye'nin tektonik oluşum süreci ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Zonguldak'taki taş kömürü Paleozoik'te oluşmuştur. B. Türkiye'nin bulunduğu alan Mezozoik'te Tetis Denizi altında kalmıştır. C. Tetis Denizi altındaki Türkiye Senozoik'te yükselmeye bağlı olarak su yüzeyine çıkmıştır. D. Türkiye'nin kuzeyindeki Kuzey Anadolu Dağları Mezozoik'te oluşmuştur. E. Türkiye bugünkü genel görünümünü Senozoik'te kazanmıştır. Cevap D. yirmi yedinci Aşağıda verilen kayaç çiftlerinden hangisi fiziksel tortul taşlardır? A. Bazalt kil taşı. B. Linyit çakıl taşı. C. Kum taşı granit. D. Kum taşı çakıl taşı. E. Çakıl taşı taş kömürü. Cevap D. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yetmiş beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.